Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Monkey Mart oynuyoruz. Arkadaşlar video like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hadi oyunumuza geçelim. İlk önce neyi alalım? Şunu alalım, şunu. Aa, çok güzel ve maymun var burada. Ben bunu çok biliyorum. Ben bu oyunu çok biliyorum. Şimdi müşteriler gelmeden önce şunları vereyim. Bakın bir şey yapmayın. Durun orada, şimdi gelelim. Hep ben böyle yapıyorum. Ha, orada duruyorlar 10 saatlik. Ve ben de burada <laughs> hala şey yapıyorum. Çok güzel. Buradan başka kasa yok. Buradan yok. Tamam tamam, üzüldüm, kıyamam. Ver. Ver para. Para ver, para, para ver. Para. Verin, aferin. Hayır, ben neden verdim? Allah cezası. Siz öyle gelip alacak mısınız? Ben de burada hizmet edeceğim. Yok Rabbim. Heh, al. Al bir tane. Söyledim. Hı. Ver paramı. Ver, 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 ver. Ver paramı. Aha, hırsız mısın? Yok, hırsız değil. Gel. Yazık yazık. Ver paramı. Ver paramı. Hı. Şimdi ver paramı. Allah'ım yarabbim, tövbe yarabbim, tövbe tövbe. Para ver. Para ver. Para verin. Hı. Hı. Bir şey kalacak. Neyse. Aa, ne istiyor bu? Paraya. Ne oldu şimdi? Hı. Aa, orada da mı vardı? Hı. Bir iki saat sabredin. Birazdan şuna vereceğim. Bekle şurada. Hı.
Koyuz. Aa, param yetmiyor. Ne kadar alalım, ne kadar. Doyunca alın. Doyunca, doyunca. Alın, alın. Alın. Bedava, bedava. Şaka şaka. Bedava olsa. Ver. Ver paramı. Hırsız. Böyle yolcun işte. Ben ne dilinde konuşuyorum? Şöyle alayım. Alayım. Muz. Muz alayım. Muz alayım. Bu kadar mı taşıyabiliyorum? Çok. Aa, şapkam oldu. Şapkam oldu. Bak bak. Şapkam oldu. Bir de ben ay koy bunları koyayım. Yeni olmayacaklar. Aa, ben de şu an. Lan geçin. Paramı aldı. Aa, hırsız, hırsız var. Hırsız. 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 Bu ne? Bu ne? Plan. Plan. Yoksa ne? Gel gel lan gel. Ver paramı. Ben de insanım. Ben de gidiyorum. Ben de. Yapmadılar. Ay, kırdınız her şeyi. Allah'ın cezaları. Gidin buradan. Sizi burada istemiyorum. Ha ha. Solcan bir git sen de. Sabahtan beri ayağımın altında geliyorsun. Duruyorsun. Tövbe yarabbim. Ah, ver paramı. Ver dedim. Ver, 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 ver. Para ver. Para ver. Para ver. Para, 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 para. Koyun kendi paranızı buraya koyuyorum. Gel ben mi geleyim? Yine gene ne istiyorsun benden? Alma, bitirdin her şeyi. Sen de soldan git. Cezası. Tövbe yarabbim. Aa, akıllılar bırakmış buraya. Şimdi diyorlar ki çaldılar. Ben bakınca koysunlar. Tövbe yarabbim.
Para ver. Zıkkım ye. Zıkkım ye. Al bir, iki. Bitirdiler orada. Vahşiler. Buna biçim. Bakkal oldu. Bakkal pardon, neydi ya? Şimdi unuttum. Solucan yüzünden. Solucan geldi, her şey başladı. Sakin. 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 Sen de ye. İki tane yeter ya. Ver paramı. Ne oldu? Ne oldu lan? Lan ne oldu? Tövbe tövbe tövbe. Bu arada ben Poki'deyim. Poki. Poki. Az önce neydi ya? Siz anladın. Siz deli misiniz? Nesiniz? Oha! Oha, deli misiniz? Buraya neden yakıştınız? Çekilin. Ben de alacağım, ben de. Tövbe. Çekil. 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 Ben de. Ben de. Şunları çöpe atayım. Ben sizden biliyorum. Ben... Aa, kuş geldi. Kuş, kuş. Allah'ın cezası kuş. Aa, iki tane mi? Sana kurban olsun kuş. Sana kurbandır, al. Paramı ver. Nasıl veriyorsun? Kuşa nasıl veriyorduk? Unuttum. Bir dakika, bir dakika, şimdi geliyorum. Şimdi geliyorum. Çabuk kuşa geliyorum. Hiçbir yere gitme. Tamam mı? Ne olacak? Sanki bir şey olacak. Tamam, götür. Tamam. Ay, hay Allah'ım. Nasıl veriyor kuşa? Kız. Ya Rabbi. Veremiyor. Allah rızası için bunu bana öyle. O zamanlar oynuyordum, verebiliyordum. Şimdi ne oldu şimdi? Ben sana sıçrım acaba?
Alın, kim istiyor alsın. Yeter artık. Bıktım. Git. Hı. Ha. Kasaya git. Ha, ver paranı. Şimdi gelecek. Ha. Siz de alın gidin şuradan. Bıktım. Bir dakika. Bir dakika bekle, gidiyorum. Oh Allah'ım. Şimdi ne olacak? Allah'ın cezaları. Allah şükürler olsun Allah. Hı. Hı. Al bir tane işte. Bir tane mi istiyorsun? Tamam. Sıra sıra bu. Bir tane mi istiyorsun? Al sana bir tane. Al bir tane vereyim. Hiçbir şey yemiyorum. Kuşa veremiyorum. Kuşa veremiyorum. Nasıl vereyim? Yesana. Ya artık bıktım. Bıktım ya. Ya bak seni öldürürüm. Sır. Sır. Hı? Sır ye bunu, ye ye ye. Ye artık. Bir şey. Aa, muz istemiyormuş. Muz istemiyormuş. Özür dilerim. Al sana. Allah şükür. Yedim. Al. 90 mı? Allah'ın cezası. 100 saattir sana veriyorum. 90 tane. Böyle böyle. Öpe şimdi acaba her şeyi. Şimdi verin. Verin paramı. Sen de var kardeş. Şimdi ben de kız. Şimdi alın şunları. Yiyin. Bol olsun. Yetiş, yetiş. Şöyle. Kalmayın. Kalın orada. Öyle. Şöyle. Sıra sıra bekle. Neyse. Hepsi bu kadar.
Yapsın. Hı. Oldu. Verin paralarını. Sonra gidin yavrucuklar. Hırsız gelmedim. Ne güzel bir şey hırsız gelmek. Bir tane mi? 6 tane. Bir tane. Bir tane. Anla bir tane. Şöyle. Şükür şükürler olsun. Ama kız olsaydı daha güzel olurdu. Hı, sen koy onları. Hı. Hı. Ben de burada rahatça işimi yapabileceğim. Şükürler olsun. Hı. Verin paramı. Verin sonra gidin yavrucuklar. Ne oluyor lan? Yine mi? Yine mi? Bıktım. Taş kağıt makas oynuyoruz sanki. Ben de şurada. İşim bitmemiş. Bitsin artık. Oyun bitsin. Oyunun sonu yok bu arada sanki. Öyle yok ya. Hı. Neyse. Verin paramı. Şimdi sen de vereceksin. Ne kadar param oldu bak. Evet, benim adım bak. Benim ne kadar şeyim var. Ben neden öyle haklıyım? Lan uyumasam olmaz sanki. Hı. Neyse. Nasıl yapacaksın? Neyse. Verin paramı. Çocuklar. Çocuklar verin çocuklar. Hı. Bitirecekler hepsini. Ya sabır. Sen de bir ortalıkta gezme gezme, anladın mı bunu? Gezme. Türkçe biliyor mu? Türk müsün? Tövbe yarabbim, tövbe tövbe. Neyse. Hı. 10 saat mi bekleyeceğim şurada? Ah ne oluyor? Hı. Hı. Şöyle. Hı.
Verin. Hı. Paralarımı verin. Verin. Şu aa, yumurta. Kalk kalk kalk. Yumurtam sıcak. İnanmıyorsan geldi bak. Yatma. Uyan, müşteri var. Ah, başım ağrıdı. Yeter. Yeter. Şimdi verin paramı. Artık bıktım oyundan. Kuş geldi. Kuşa vereyim. Her şeyini istiyorsa. Sonra olsun her şey. Biliyordum şundan yiyecek. Sana teşekkür ediyorum kuş. Allah razı olsun. Ben mi işliyorum, sen mi işliyorsun? Biliyorum. Allah'ım ya. Neyse, kuşlar çok iyi olur. Yine ver bana yine. Yine gidiyorum. Harcıyorum. Para verin. Uyuyacak mısın? Doğrusunu söyle. Uyuyacak mısın? Doğru söyle. Uyuyacak mısın? Ben mi işliyorum, sen mi işliyorsun? Tövbe yarabbim. Neyse ben para alacağım. Allah'ın cezası. 10.000 defa dedim uyuma. Artık ağza düşeceğim. Neyse şimdi kıdak geldi. Bundan mı yiyorsun? Bu nasıl bir şey? Allah'ım yarabbim. Ben oraya ha, elinde kaldı manyak. <laughs> Elinde kaldı ki. Kardeş istersen ha, ne kadar şey. Ben tavuka veriyorum. Gideyim. Tavuk. Tavuk al. Al. Şimdi tavuk bak bak yumurtam sıcak. İnanmıyorsan geldi bak. Yapacak. Hı hı.
O götürecek miyim? Neyse. Ah. Şükür diyecektim. Diyemedim. Aa, o işte yapıyor. Çok nazik. Ben koyuyorum. Ben koyuyorum. Hı. Kık kık kıdak yapacak bu. Hı. Ha. Kık kık kıdak yumurtamsın. İnanmıyorsan gel de bak. Hı. Hı. Şimdi verin paramı. Şimdi ver paramı. Hı. Ver paramı. Ne kadar aldın sen? Çok vermeliydin. Hı. Hı. Oha. Yani. Oha yani. Alın alın. Ne kadar müşteri? Hı, o kadar da iyi. Hı. Hı. Şöyle ne kadar müşteri o kadar iyi. Ne kadar insan geliyor ya. Neyse alayım. Ver paramı. Ver paramı. Aferin, aferin. Şöyle 200. Yine ne oldu? Yine ne oldu? Şükür şükür oldu ki bir tane şeyim oldu. Şükür şükür. Allah'ın cezası. Ha, şunlar yaramaz. Lan ben seni seviyorum. Oha. Kasa olsun geleceğim. Sen de uyuma deli. Allah'ım yarabbim. Herkes de uyuyor gelen. Hala bu. Sen nereden geçtin? Sen, ben kaçar. Aa, kurtuluyorum. Özgürlük. Aa, şu ne ya? Aa, resmi mi koymuşlar? Tövbe yarabbim. Ben de buradan gideceğim. Arkadan buradan. Kırıldı. Neyse. Bu işte bende kaldı yine. Gördüğünüz gibi. Almayın. Bakın. Türkçe biliyor musunuz? Oha. Mutlu musun ha? Yoruluyor musun ha? Neyse. Gel gel.
Al tövbe. Aa, kuş geldi. Allah'ın cezası kuş. Allah'ın cezası kuş. Hadi. Tık. Ha, kuş. Allah'ın cezası. Ben diyorum sen geliyorsun. Yında geliyorsun. Tövbe yarabbim. Bu oyun sinir krizi oyunu. Rahatlatıcı oyun. Ya Allah'ım yarabbim. Ay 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 ay. Allah'ın cezası. Neyse. Arkadaşlar bu videodan da bu kadar. Ben böyle Allah böyle değil. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok ama çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Ben şunları uğraşayım be.